Immobile.
İtalyan golcü iş başında.
İçeriye yerden gönderdi. Immobile vuruyor ve gol! Immobile! 13. dakika, taraftarının önünde merhaba diyor. Şimdi Veysel karşısında Semih ceza sahasında kurtardı rakibinden. Semih karşı karşıya kale sahasına gol! 23. dakika Immobile.
Immobile geldi, Immobile. Top ve kaleci aynı köşede. Immobile attı 27. dakika. Beşiktaş 1-0 önde.
Immobile geldi. Immobile gol! Ciro Immobile.
Ciro Immobile. Immobile geldi. Immobile. Immobile attı 2-0. Orta hazırlığı, orta geliyor. Bomboş kafa ve gol. Immobile. Immobile kafayı vurdu. Bilal'i geçti yine. 3-0.
İşaret geldi. Ciro Immobile! Ciro Immobile! Beşiktaş'ın İtalyan gol makinesi seriyi devam ettiriyor.
Immobile geldi. Immobile ve gol! Ciro Immobile. Masuaku'nun ortası, kafa, gol! Ciro Immobile ön direkte.
Onur'a çok iyi bir pas geldi. Onur ceza sahasına girdi Onur. Onur yerden gönderdi, gol! Top ağlarda gol! Ceza sahası içinde. Alba at dedi. Immobile de attı.
İşaret geldi. Immobile geliyor. Immobile ve gol! Immobile!
Ciro Immobile gol! Ciro Immobile! Ciro Immobile gol! Ciro Immobile! Mustafa içeride. Şimdi yerden orta. Ciro Immobile gol! Ciro Immobile! Hat-trick geliyor.
Sağ kanada Rashica ortayı yaptı. Immobile dokundu, gol!